Selamlar dostlar, bu videoda sizlerle beraber her vurduğum kill için sensitivity artar oynayacağız. sıfır otuz dörtten başlayacağım ve sıfır kırk dört, sıfır elli dört diye bakalım nereye kadar gideceğiz. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Let's go. sıfır otuz dörtten başlıyoruz. Şöyle göstereyim. Çekelim abi ghost'umuzu.
İyi oyunlar.
Sağ ol kardeşim, sana da. <laughs>
Görüş sağlıyorum. B'de düşmanlar var. Şansın yok.
Arada almayacağım bu arada. E, bitince alacağım. Bu arada nasıl alayım oğlum?
Görüş sağlıyorum.
Okey.
Nereye gidiyorsun lan bu?
Geri mi döndüler lan?
Su var ha su.
Aa.
Bir düşman kaldı.
Wow.
Spike yerleştirildi.
Ben kaçar. Ben kaçar.
kırk can kırk.
Hadi hadi hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal be. Aa, balık mı? Bir tane hindiyi bir kalabalığın içine atmışlar.
Hızlı hızlı.
Yine demiş ki bana kalabalık.
Ne kadar komik.
sıfır elli dört yapacağız, unutturmayın.
B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Silahımı verin bana. sıfır elli dört. Oo, yalnız var ya sıfır otuz dörtten sonra bu bayağı hızlı geldi.
Ya gelmeyecekler oğlum, gel işte. Siktir.
Bir varmış.
Ay, ne yaptım ben? Hmm. Evet.
Abo.
Bir düştü. Ultim hazır.
B B L power.
Hadi hadi hadi. Dikkat.
Son otuz saniye.
Bak bak.
Otizm peak.
Bu taraftan. Ben kaçar.
İleriyi tarıyorum.
Geliyor, tut. Düşmanlar ağ. Alın siz. Hadi hadi hadi.
Şok oku.
Orada bir daha bakmıyorum ama haberiniz olsun. Arkalarınız siz falan sonra.
Şok oku.
Çok hızlı geliyor lan mouse.
Mükemmel.
Hadi bak arada sıfır altmış dört yapayım hemen hızlı.
Silah var.
Unutmayayım.
Ne oluyor lan?
Oğlum bu ne hızlı lan?
Kanka F F verek mi ya? Sıktı.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Sallanacak.
Başımda. Dolduruyorum.
Oğlum oynamayacaksınız niye oyuna giriyorsunuz ya?
Hadi hadi hadi.
Abi bak bunu oynarken A C Sense değiştirirken böyle yapacaksın bak. Tak tak. Dur lan. Tak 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 tak. Tamam. Bitti o iş.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Garajda.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike B'de düştü.
Ultim var.
Raze o Cross'ta oynayabiliyor mu da?
Sektere ultiyi bro. İki kere aldım, iki kere arttıracağım ha.
Vay be adam Ulti diyorum lan.
Aynen öyle adam ya.
seksen dört yapacağız ha.
Teçhizat lazım. Silah verebilecek var mı?
Tamam. Bak az önceki taktik.
Bu sefer daha az geliyor.
Tak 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 tak.
Dur ben yükselteyim.
Gitti.
Geçelim mi?
Biz de şimdi.
Oğlum ciddi ciddi aldım lan.
Kalmadı.
Oğlum Navi'nin daha kötü.
O kadar.
Oğlum ben desteklediğim için aldım.
Help me, help me.
İzliyor mu?
Ben de ben de destekledim şu an. Sen de destekliyorum Navi'yi.
Ben B B L'yi destekliyorum.
Buraya.
Oğlum iki kill aldım lan.
B B L Power. Ay amına kodumun şey ya.
Skandal.
Hızlı hızlı.
A'da düşman görüldü.
Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
üç. Kaç oluyor lan? doksan dört, bir sıfır dört, bir on dört.
Oğlum bunun hiçbir şey açık değilmiş ki.
Bakalım yeni klasa, yeni, yeni eğime alışabileceğiz mi?
Aha.
Şu taktiği deneyelim arkadaşlar. Şuraya bakıyorsun tak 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 tak.
Ama maç kaçırmıyorum ya.
Böyle sensitivity'yi ayarlamaya çalışıyorum.
İzliyorum sürekli.
Abi sen niye one tap diyorsun?
Adam için arkan geliyor bu arada.
Yo önünden gidecek.
Arkam Oğlum bir
Ya garajdan gelecek bence.
Garaj geliyor, garaj garaj.
karar verin amına.
Yok.
Al.
Garaj geliyor.
Abi sus.
E atsana, E at
Ha, B B L, I G L.
Sus.
E ulti.
Lan sus lan.
Spike yerleştirildi.
Bana avcı derler.
Bak fake verdim.
Adam şimdi yanına gelip vuracak seni.
Ha.
İleriyi tarıyorum.
Lan ne ara geçti?
Tek tabanca.
Aa, avradını ya.
Hallederiz ya, boş ver.
Hazır olun yoksa yetişemezsiniz.
Kapatıyorum sesleri. Yine aynısı. Tak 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 tak. Bak bu çalışıyor bu arada. Bak bunu yap. Böyle yapma tabi de.
Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay ananı.
Bu yarının son turu.
Ultim hazır.
bir yirmi dört.
Mezara mı götüreceksin?
Teçhizat lazım. Hadi hadi hadi.
Çok geç.
Aa!
Ayakta kalan son oyuncu.
O ne ya?
Bir düşman kaldı.
Helal.
Spike yerleştirildi.
Helal be.
Hadi hadi. Hey, savaş daha bitmedi.
Bak bu da var. Kafadan kafaya böyle. Kafadan kafaya yapabilirsin.
Hızlı hızlı.
Aynısı.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Spike B'de düştü.
E hadi gelmedi. Tak.
Bir düşman kaldı.
bir kırk dört.
Hızlı hızlı.
bir elli dört.
Titreyin. Kaçın.
Oh. Evet, K-Coffee fiyatları. Ice Coffee iki üç, Latte üç dört, Cappuccino üç dört, Americano iki üç.
Av zamanı.
Al ve al bakalım.
Dikkat dikkat.
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Gittim mi sandınız?
Gelecek şimdi, Reyna gelecek şimdi.
B'de düştü.
Yenildi. Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Rita gençleştim resmen.
bir altmış dört.
Gizlice bakmak yok.
Gelecek şimdi, Kaya gelecek. Yat aşağı.
İşi bitti.
bir yetmiş dört.
Spike B'de düştü.
Burada A F K olduğunu gördüm. Bu sesi sonradan çekiyorum. Pingine baktım. Hop A F K dedim ve gidiyorum. Arada bir sağa sola bakıyoruz.
Ölüm soğuktur dostum.
Saldıranlar kazandı.
Videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayın.
Bu işte bitti.
Videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.